Efendim, hepinizi Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti, her türlü lütuf ve ihsanı ile Melikgazi Müftülüğümüzün basın yayın odasından selamlıyoruz. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Kıymetli izleyiciler, değerli takipçilerimiz, Ramazan ayı oruç ayı, Ramazan ayı infak ayı, Ramazan ayı aynı zamanda milletimizin kahir ekseriyetinin yüzyıllardır zekatlarını vermiş olduğu, zekatlarının orijini olan bir ay. İşte bizler de bu münasebetle Melikgazi Müftülüğümüzün zekat koordinatörlüğünü sizler için bugün burada misafir etmeyi arzu ettik. Kıymetli zekat koordinatörümüz, değerli Ömer Eğerci Hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sefalar bulduk efendim.
Sizleri gördüğümüz için, sizleri burada ağırladığımız için ben ayrıca mutluyum hocam. Çünkü yıllardır bu işin içerisinde olan bir abimiz, bir hocamız olarak inşallah neler anlatacağınızı merakla bekliyor olacağız. Size geçmeden önce Melikgazi Müftülüğümüzün gülen yüzü müdavimlerinden kıymetli Mustafa Yıldız hocamızı da inşallah hoş geldiniz diyoruz.
Eyvallah.
Kıymetli hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Bu güzel güler yüzünüzle sizi de burada görmekten mutluluk duyuyoruz.
Allah hattınızı var etsin kıymetli hocam.
Sağ olun.
Hakeza bizler de öyle aynı şekilde. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
Eyvallah hocam.
Ömer Eğerci hocamla başlayalım kıymetli izleyiciler. Kıymetli hocam, zekat koordinatörlüğü nedir?
Evvela hocam, takipçilerimizin ve meslektaşlarımızın ve bütün İslam coğrafyasının Ramazan-ı Şerif'ini mübarek olsun kelimeleriyle, Ramazan-ı Şerifleri mübarek olsun kelimeleriyle başlamak istiyorum. Allah birliğimizi bozmasın, daim etsin inşallah. İslam coğrafyasındaki sıkıntıları da en kısa zamanda Rabbim inşallah huzura gark etsin inşallah.
Amin.
Sayın Hocam, Zekat Koordinatörlüğü bir nevi köprü vazifesi gören Diyanet İşleri Başkanlığımızın taşra teşkilatlarında halk ile müftülük ve vakıf arasında köprü olan yeni bir oluşum. Yani bu zamana kadar müftülüklerimizin idari bünyesinden Hayırseverlerimize pek kişiler gitmiyorlardı. Şimdi Diyanet İşleri Başkanlığımız koordinatörler belirleyerek hayırseverlerimize bizler giderek bu köprüyü kurmuş oluyoruz, atmış oluyoruz. Onlarla daha sık münasebetler kurmuş oluyoruz. Onlarla birebir her türlü, sadece zekat konusunda değil, ilk önce gidişlerimiz ziyaret amaçlı oluyor. Sonradan zaten Diyanet Vakfı'ndan ve Diyanet'ten geldiğimizi bildikleri için zekat konusunda da bize istediklerini veya yapmak istediklerini, yapacaklarını bizlere iletiyorlar. Biz de köprü olmuş oluyoruz Sayın Hocam.
Çok güzel. Allah gayretinizi meşgul eylesin, gayretinizi kabul eylesin kıymetli hocam. Anladığım kadarıyla siz zekat koordinatörü olarak işin saha boyutunu, kıymetli Mustafa Hocam da işin resmi boyutunu, daire boyutunu yürütüyor.
Aynen, aynen öyle.
Evet, evet hocam.
Aynen öyle.
Kıymetli hocamıza da soralım. Hocalarımızın sahadan elde etmiş oldukları kazanımları, edinimleri veyahut da irtibatları siz müftülükte nasıl işliyorsunuz kıymetli hocam?
Öncelikle ben de yine izleyicilerimize bu Melik Gazi'mizin Güzide Basın Odası'ndan hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bu fırsatı veren müftümüze de sonsuz teşekkürler ediyorum. Sizleri de saygıyla selamlıyorum.
Aleykümselam.
Zekat koordinatörümüz Ömer hocamızın anlattığı üzere de biz de dairede daire ayağını yürütüyoruz. Tabii ki resmi yazışmalarımızla birlikte. Aynı zamanda bizim camiamız büyük bir camia. Melikgazi ilçesindeki tüm personelimiz, camilerde imam hatiplerimiz, müezzin kayyımlarımız, Kur'an kurslarında Kur'an kursu öğreticilerimizle birlikte bu hizmeti nasıl zirveye ulaştırabiliriz? Bunun gayreti içerisindeyiz. Öncelikle biz zaten bu hususta ilçe müftümüz Doktor Emrah Kandemir hocamızın başkanlığında komisyonlar oluşturduk. Zekat komisyonları. Hem normal zekat komisyonumuz var, hem de ürünlerin zekatıyla ilgili ayrıyeten komisyonumuz var.
Yani Osmanlı'dan kalan, kültür bakiyemizde yer alan ve sünnette de yeri olan öşür.
Öşür
Evet,
Öyle mi?
sistemi, evet.
evet, evet, aynen.
Çok güzel, çok güzel hocam.
Bizim tabii ki burada yaptığımız en güzel çalışma şudur. Sahaya yaymak için tüm görevlilerimizi biz harekete geçiriyoruz. Mesela ilçemizin herhangi bir mahallesindeki imamlarımız, Kur'an kursu öğreticilerimizle o mahalledeki fakirlerin tespitini yaptırıyoruz. Yani zekatın ulaşması gereken tüm fakirlerin tespitini yaptırıyoruz. Aynı zamanda bu görevli arkadaşlarımız vasıtasıyla o mahallelerdeki zengin iş yeri sahiplerinin tespiti ve bunların ziyaretlerini yaptırıyoruz. Bu ziyaretler neticesinde Ömer Hocam'ın da bahsettiği gibi arada köprü vazifesi kuruyoruz. Yani görevlilerimiz fakirle zengin arasında veya varlıklı kişiler arasındaki köprü vazifesini kuruyorlar.
Alan el ile veren el arasında inşa edilmiş bir köprü ki o köprünün ismi Melikgazi Müftülüğü Zekat Koordinatörlüğü.
Evet. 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 Zekat koordinatörlüğü.
Aynen öyle hocam.
Ve bu şekilde biz yani şimdi bu zengin veya varlıklı iş yeri sahipleri olabilir, farklı şahıslar olabilir.
Aynen öyle.
Bunları özel olarak sahada görevlerimizden üçer kişilik, beşer kişilik her mahallede, her sokakta biz bunlardan gruplar oluşturduk. Bu gruplar vasıtasıyla bunları ziyaretler ediyoruz. Daha önceki tabii zekat vermiş insanlar var, bağışta bulunmuş insanlar var. Bunlara öncelikle bir şükranlarımızı iletiyoruz bu vasıtayla. Daha sonra yine bunları verdikleri zekatlar, hayır hasenatlar, bağışlar nereye gidiyor, kimlere ulaşıyor? Hatta zaman zaman biz bu fakirlerle bunları buluşturuyoruz.
Çok güzel.
Buluşturuyoruz. Ve bunların her bir şeyi bizde döküman halinde, yani tamamen belgeli ve kontrollü şekilde yapılıyor. Onun için vatandaşımızın güveni bize tam. Hatta ben şöyle bir şey anlatayım. Önceki yıllarda bir yere sel felaketinden dolayı işte un yardımı göndermek için bir fabrika sahibine gitmiştik.
Evet.
Tanıyorum da kendisini. Ondan sonra selamun aleyküm, aleyküm selam hal hatırdan sonra ya böyle böyle durumu anlattık. Kendisine de daha önceki yardımlarından dolayı teşekkür ettik. Ve şunu söyledi. Ya hocam gerçekten benim şu kadar dedi, yani yüklü bir miktar dedi o zaman, rakam vermeye gerek yok. Yani hatta o zamanın parasıyla bir tırda un vermişti o anda. Ya şu anda parasını hesap bile edemiyorum ya. 550 torba 1000 lira olsa 550 bin lira bir seferde.
Evet.
Ve dedi ki hocam gerçekten benim daha şu kadar zekatım var. Yani siz gelmeseniz verecek yer bulamıyordum ben dedi ya.
Çok güzel.
Ya biz çok duygulandık bu hususta hocam. Bu saha çalışması çok önemli. Bizim personelimizin gerçekten gayretleri ya bu konuda, yani fakirlere karşı bunları da özellikle de Ramazan ayında, tabii biz 365 gün çalışıyoruz ama özellikle de Ramazan ayında yani bir tek fakirin, bir tek çocuğun yatağına aç girmemesi için, üstüne başına kıyafetsiz okuluna gitmemesi için çaba sarf ediyoruz.
Hı.
Sahadaki, ben özellikle buradan da sizlerin huzurunda sahada çalışan tüm İmam Hatip, müezzin, kayyım, Ve Kur'an kursu öğreticilerimize de ayrıyeten teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Sağ olsunlar diyorum.
Bizler de sizler vasıtasıyla, sizlerin aracılığıyla, sizlerin hatırlatmasıyla bizler de teşekkür ediyoruz. Allah hayırlı çalışmalara bizleri önder kılsın, imam kılsın değil mi?
Amin. Amin. Amin.
Kıymetli hocam, veren el ile aran el arasında bir köprünün hizmetkarısınız.
Evet.
O köprüyü inşa eden bireylersiniz.
Evet.
Mesela ben şöyle bir soru sorsam, unutamadığınız bir anınız var mı? Zekat koordinatörlüğüyle alakalı.
İlla ki oluyor. Yani biz sadece Melikgazi'de çalışmıyoruz. İşte Suriye'de çalışmalarımız var, Afrika'da çalışmalarımız var. Buralarda çok enteresan şeyler yaşıyoruz tabii. Mesela deprem bölgesinde yaşadığımız tuhaf şeyler veya ilginç şeyler var, anılarımız var. Mesela 28 tane dairesi olup da veya 6 üstüne onun da 6 tane dükkanı olup da bir gecede yerle bir olmuş bir amcamızın, bir abimizin bizim kurduğumuz standa, çorba standına veya yemek aşevine ağlayarak geldiğini ve her gün ağlayarak geldiğini görüp, abi hayırdır niye ağlıyorsunuz?
Aşevine.
Çok mu yakınlarınız çok mu öldü? Yani fazla kişiyi mi kaybettiniz?
Şehit sayınız mı fazla? Kayıp sayınız mı fazla?
Biz öyle düşünüyorduk, öyle bir yaklaştık ama amcamızın bize söylediği, ben dedi şimdi yemek almaya geldiğimde dedi sıkılıyorum ve düşünüyorum bir gün önce, iki gün önce bu kadar mal varlığım vardı. Kuyumcu kendisi, kuyumcu toptancısı. Şimdi dedi çorba alıyorum buradan.
Ya.
Bu dedi beni dedi çok üzüyor. Ama dedi şunu da anlatıyor. Ben neden bu zamana kadar bu işi ben yapmadım? Bu kadar elime fırsat geçmişken, Pakistan'da sel felaketi olmuşken, Elazığ'da deprem felaketi olmuşken, Van'da deprem felaketi olmuşken ben bunu niye yapmadım diye kendime kızıyorum dedi.
Evet.
İşte o anımı unutamıyorum veya işte Afrika'da yaşadığımız, sizler de gittiniz oralara, gelip tenlerimize dokunmalarını, işte tuhaf bir insan gelmiş, rengi farklı bir insan gelmiş diye böyle ve en enteresanı bir pötibör bisküvi, bir tane paketten tek tek dağıttığımız pötibör bisküvisine 45-50 yaşlarında insanların defalarca sıraya girdiğini gördüğümüz işte enteresanlıklar var.
Evet. Evet. Ne kadar büyük nimetler içerisindeyiz kıymetli hocam.
Evet, evet.
Yani yapmış olduğunuz hizmeti kendiniz zatınızda belki küçük görebilirsiniz. Allah'ın bu Hizmeti yapanlara vermiş olduğu şefkat ve tevazu kanatlarını indir emri mucibince. Ama şunu da söyleyeyim kıymetli hocam. Üzerimizdeki vebali alıyorsunuz. O yüzden iyi ki varsınız.
Eyvallah.
Allah çalışmalarınızı, gayretinizi artırsın.
Allah razı olsun.
Eyvallah.
Tesirini halk eylesin inşallah.
Amin.
Ben son olarak size şöyle bir soru sormayı arzu ediyorum kıymetli hocam. Şu anda ekranı başından bizi izleyen bir kardeşimiz, hayırsever diyelim veyahut da muhtaç bir kimse diyelim. Muhtaçsa ihtiyaç sahibi, yani bir şeylere ihtiyacı var. Nasıl sizinle iletişime geçecek? Veyahut da hayır sahibi zekatını infak etmek istiyor. Sizinle nasıl iletişime geçecek? İletişim yolu, kanalları nelerdir diye soruyu sorarak inşallah cevabı size bırakacağım.
Evet. Sayın Hocam, biz ziyaret ediyoruz zaten esnaflarımızı. Esnaflarımıza gerekli broşürleri, bilgileri, iletişim bilgilerini kart olarak da bastırdı müftülüğümüz sağ olsun. O kartları zaten dağıtmışız, dağıtıyoruz. Ve oradan bizlere ve teknolojide biliyorsunuz gelişti. Telefona bir bastığı zaman tuşa Melikgazi Müftülüğü diye girdiği zaman bütün bilgilerimiz çıkıyor.
Hı hı.
Artı biz şundan bahsetmeden geçemeyeceğim Ramazan Hocam. Biz Türkiye'de bir ilk gerçekleştirdik. Bu sorunuza bir kısmı da cevap olacak bu. Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdi bizim Melikgazi Müftülüğümüz geçen sene deprem anında. Tam depremden birkaç gün sonra lojistik merkezi açtı bizim müftülüğümüz.
Çok güzel.
Bu lojistik merkezi bizim hayır üssümüz. Yani hayırseverlerimiz bize ulaşıyorlar. Diyor ki benim elimde yatağım var, bazam var, battaniyem var, yastığım var. Veya işte ben diyor çadır üreticisiyim, kampet üreticisiyim veya uyku tulumu üreticisiyim.
Isıtıcı üreticisiyim.
Veya işte ne türlü bir şey üretiyorsa diyor ki ben diyor ısıtıcı veya işte gıda, ben diyor bunu aynı olarak vermek istiyorum. Biz bu zamana kadar bu konuda biraz eksiktik. Ama şimdi lojistik merkezimizin açılmasıyla çok da büyük bir yerimiz organize dağ yolu üzerinde. Buraya bütün aynı yardımları gerekirse onlar gönderiyor, gerekirse biz bir kamyon ve kamyonet vasıtasıyla alıp geliyoruz. Oraya da fakirlerimizi, tespit ettiğimiz fakirlerimizi veya buradan vakfımızın yönlendirdiği mesela Selçuk Bey olsun, Mustafa Bey olsun, diğer görevlilerimiz olsun. Ömer Hocam şu var mı lojistik merkezimizde? Biz de var veya yok cevabını veriyoruz. O kişiyi buradan alıp orada evine dolu dolu gönderiyoruz. Tabii bilgilerini de alıyoruz. Kimlik bilgilerini, adres bilgilerini, telefon bilgilerini de alıyoruz. Lojistik merkezimizden dağıtımını gerçekleştiriyoruz.
Allah razı olsun.
Ve Sayın Hocam ben bir dakikada müsaadenizi istemek istiyorum.
Tabii buyurun.
Yurt dışı faaliyetlerimizde, yani demin söyledim tırnak arasında ama özellikle üstüne basmak istiyorum bu konunun. Melikgazi Müftülüğümüz kabuğuna sığmıyor elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Sayın Doktor Emrah Kandemir hocamız Bize geldiği günün ertesinde, geldiği haftanın ertesi haftası bizi Afrika'ya gönderdi. Uganda, Ruanda, Kenya'ya gittik. Orada çalışmalarımızı yaptık. Kendisiyle bizatihi bir ay sonra Suriye yolculuğumuz oldu. Yardım tırlarıyla beraber. Ve artı Hakkari Yüksekova'ya biz Kur'an kursuna Melikgazi Müftülüğü olarak yardım ettik, halı döşettik.
Çok güzel.
Yani Melikgazi Müftülüğü bakıldığı zaman Melikgazi sınırları içerisinde çalışan bir müftülük değil elhamdülillah.
Gönül coğrafyasına ulaşmış bir müftü.
Aynen gönül coğrafyasının her tarafına ulaşıyoruz. Rabbim kurumumuzdaki büyüklerimizden ve bizlere bu imkanı verenlerden ve hayırseverlerimizden ve sizlerden razı olsun inşallah.
Cümlemizden razı olsun hocam. Zekat deyince aklıma hep Hazreti Ali, Allah ondan razı olsun, onun sözü geliyor. Hani bizim 40'ta bir var ya hocam.
Evet.
%2,5 veyahut da 40'ta bir. Evet. Hazreti Ali ne diyor biliyor musunuz hocam? 40'ta biri diyor biz cimrilerin zekatı diye kabul ederdik diyor.
Evet. Hazreti Ebu Bekir'in evinin tamamını getirmesi
Çok doğru.
Malını ömründe yanlış hatırlamıyorsam 3 sefer tamamını vakfetmiş bir insan Hazreti Ebu Bekir.
olay gibi. Tamamını vakfetmiş. Evet.
Yani infak konusuna gireceğiz ama infak konusuna girdiğimiz zaman ona apayrı bir bambaşka bir program çekmemiz lazım ve saatlerce konuşmamız lazım.
Evet. Aynen.
Ama kıymetli izleyiciler şunu bilelim ki Allah'ın bizlere vermiş olduğu bütün nimetlerden biz suale çekileceğiz. Çünkü Tekasür suresinin son ayetlerinde sümme letüs'elünne yevme izin anin naim, o gün her bir nimetten hesaba çekileceksiniz buyuruyor Allah Azze ve Celle. O yüzden efendim diyor, büyüklerimiz derlerdi ki ne verirsen elinle o da gelir seninle. İnşallah zihninizdeki, düşüncenizdeki, amelinizdeki zekatınız neyse kıymetli hocalarımıza ulaşın. Onlar da sizler için, garip gureba için sizlere aracı olsunlar efendim. Unutmayın, veren el alan elden her zaman üstündür. Rabbim her daim bizleri hayra harcayanlardan eylesin. Hayrı tasadduk edenlerden eylesin.
Amin.
Rabbim cümlemizi vermiş olduğumuz, tasadduk etmiş olduğumuz amellerimiz nihayetinde cennetin naimde ağırlasın diyor. Hepinize hayırlı Ramazanlar diyor. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz efendim. Hoşça bakın zatınıza.